Sevgili canım takipçilerimiz, İstanbul Ümraniye Meydanı'ndayız. Bugün vatandaşlara erken seçim olsun mu diye soracağız. Anket yapacağız. Evet, hayır cevabını alacağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Hadi başlayalım. Tek soru tek cevap. Sizce erken seçim olmalı mı?
Bence olmalı.
Evet diyorsunuz.
Evet.
Sizce?
Ben tarafsız.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmamalı bence.
Olmasın diyorsunuz.
Olmaz.
Neden?
Öyle.
Yani neden ama?
Ha, yani
Evet.
Bence olmalı ya.
Ha, o yüzden olmalı, o zaman olmalı.
Niye olmamalı dediniz?
Kesinlikle. Başımızdaki gitsin artık, yeter ya.
Değişim.
Değişmeli. Yeterli yani.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Olmalı tabii ki de. Ekonomi bu kadar kötüyken erken seçim hemen olmalı. Rica ederiz.
Sizce erken seçim olsun mu yoksa olmasın?
Olsun.
Olsun diyorsunuz. Sizce?
Olmasın.
Olmasın. Neden olmasın?
Ne?
Neden olmasın?
Niye olacak ki? Erken seçim olacak ortam daha oluşmadı.
Diyorlar ki ekonomi...
Biraz daha olgunlaşması lazım.
Nasıl bir olgunlaşma?
Armut var ya, hani armudu ilk aldığın zaman şeyden, dalından tam olgunlaşmamış olur. Birazcık beklettiğin zaman içerisi göğünür. Göğün armudu biliyor musun ne olduğunu? Göğünü armut.
Bilmiyorum. Tatlı armut ama.
Evet.
Güzel armut.
Dışarısı yeşil, içerisi kahverengi
Kaç yıl olgunlaşır bu armut peki? 4 yılı var mı yoksa daha mı erken?
Daha erken olgunlaşır.
Daha erken ama şu anda çok erken diyorsunuz. 2 yıl veriyor
Daha yeni seçime girdi. Kendi ekonomisi o seçimi kaldırmaz ki. Her gün her gün seçim mi olacak?
Diyorlar ki uzaya adam yollayınca paramız var, şunu yapınca paramız var, seçime mi paramız yok diyorlar.
Aynı şey değil o.
Öyle diyorlar, ben demiyorum. Her şeye para var, seçime
Yok, az önce sen söyledin bunu. Bunu sana kim söyledi de söyle dedin? Az önce sen söyledin.
Neyi?
Uzaya adam gönderme işini.
Böyle diyorlar diyorum. Sokakta bunu konuşuyorlar. Vatandaşın fikri bu.
Armut olsa yersiniz.
Peki, teşekkür ederim. Erken seçim olmalı mı?
Evet, bence olmalı.
Sizce erken seçim olmalı mı yoksa olmasın mı?
OLMASIN ARKADAŞ.
Niye olsun ya?
Niye olmasın?
Vatandaş olsun istiyorlar.
Olmasın hangi vatandaş?
Bir sürü masraf boş yere yeniden niye masraf olsun?
Diyorlar ki biz bıktık, ekonomi çok kötü, rezalet haldeyiz.
Tamam, bak, Ekonomi kötü. Ekonomi kötü, ona bir şey laf yok. Yalnız niye erken seçim olsun? Olmuş zaten. Oyları vermişiz. Kime vermişiz önemli değil ama verilmiş oylar.
Pişman olabilirler mi? O yüzden erken seçim.
Yok, o şimdi erken seçimi ayak yapanlar nedir biliyor musun? Son zamanda sol zihniyet biraz fazla oy aldı ya. Bizim sayemizde aldı yine Trabzonlular olarak, tamam mı? Ekrem İmamoğlu gibi, tamam mı?
Karadeniz
Onu desteklediğimiz için böyle oldu ama öyle olacağını yine zannetmesinler. Bakalım düzelmese ben emekliyim. Kafalarına vuracağım şeyde seçimde, tamam mı?
Gözünüz aydın, 2500 TL zam aldı en düşük emekli. Sizin maaş zammı ne kadar?
Ben ne kadar aldım? 3,5'ta ben aldım zam. Yani tamamı 14 bin lira alıyorum.
Yeterli mi?
Ne yeteri ya? Çalışıyorum, çalışmaz ama bir yuttum.
Kaç yaşındasınız?
66, yok 67 yaşındayım. 67 Ağustos'un 68 olacak. 15 Ağustos.
Nereye kadar çalışacaksın amcam böyle? Nereden baksan 70'e dayandı.
İşte ne yapayım? Yani
Doğru köyüne dönsün. Çalışmıyorsa köye.
şimdi şöyle,
Oğlan mı?
Yok.
yeğenim, ablamın oğlu.
Dayım benim.
Ama şöyle bir şey. Desteklemiyorum ha, yanlış anlamayın. Bu gidişi desteklemiyorum. Çok destekledim ama şimdi desteklemiyorum.
Soru soracağım. AK Parti'nin eski gücünü kazanması için sizce ne yapması lazım?
Şimdi kendileri düşünsün artık.
Siz bir vatandaş olarak söyleyebilirsiniz.
Vatandaş olarak şöyle, emekliyi ağlattılar, bayağı ağlattılar. Fakiri daha fakir yaptılar. Eski devletler de öyle yapıyordu. Ha söyleyeyim sana yani. Öncekiler de pek farklı değildi. İlk zamanları iyiydi, sonra bozdu bu da. Artık ona göre.
Biz çocukken ayakkabı bilmezdik. Yani kara lastikle köyde. Şimdi bir çocuğun evde 3-4 çift ayakkabısı var. Ceplerinde telefonu var. Bizim köyde telefon yoktu. Yani çok şey değişti.
Bu ama teknoloji sayesinde oldu.
Yani babam yok, niye teknoloji seni? Benim babam rahmetli çalışıyordu Çaykur'da. Eve haftada bir meyve getirirdi. Birer tane meyve ya yerdik ya yiyemezdik. Ne oldu şimdi? Meyve beğenmiyor çocuklar.
Orası da ayrı bir konu.
Yani hiç teknoloji sayesinde falan değil. Meyveler teknoloji sayesinde büyümedi.
Hayır, anlatmak istediğiniz hani ayakkabılar, o su bu su. Köyde önceden ayakkabıcı çok fazla yoktu.
Yok yok biz yok.
Şimdi her yerde.
Olsa da alamıyordum. Paran yoktu. Kitap alamıyordun.
Kaçlı yıllarda?
Ben ne kaçtıyla 95, 94, 96.
Eğer 80'ler deseydiniz laf etmezdim ama mesela biz de Bursa'da oturuyorduk.
Bizde 80'lerde.
Mesela 80'lerde olabilir, bir şey demiyorum ama 90'lı yıllarda benim babam mal mülk yaptıysa, araba aldıysa 90'lı yıllarda aldı mesela.
Ya ben yok bizim köyde bir kişide telefon var. Bir evde telefon vardı.
Bizim zamanımızda da öyleydi. Her evde bir telefon vardı.
Bir evde sadece köyde bir evde ev telefonu vardı. Oradan gider aranırdı millet. Sadece herkesin evinde değil. Sadece bir kişinin evinde telefon vardı köyde. Oradan gider herkes telefon ederdi.
Şöyle bir soru soracağım. Eviniz, barkınız var mı?
Evim var Allah'a şükür.
Kaç yılında aldınız, yaptınız?
35 sene önce aldım.
Yani ortalama yine 85'ler 90'lar.
Bir tane de başka var.
Ya almasaydık şimdi alamazdık ha.
Öbürünü kaçta aldın? Öbürünü kaçta aldın?
Ötekini de aldım 10 sene önce. Bir tane daha aldım.
2012'de almış.
Evet.
Peki şu an alabilir miyiz? Size bunu sormak istiyorum.
Alamam.
Ya buradan alamasak gene taşlardan alırız.
Sen sor.
Nereden alabiliriz?
Düzce'den alırım mesela.
Düzce'de de kiralar pahalıymış.
Yok.
Geçen duydum 9.000 liradan aşağı kira yok diyorlar.
1 milyon 200'e ev var orada. Yani alırsam oradan alacağım. Oradan alabilirim.
Oradan alabilir. 1 milyon 200. Normal görüyorsunuz. Gerçi bu piyasada normal.
Normal ya çok. Piyasaya göre normal.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yolun sonu aydınlık mı? Eski ekonomimize kavuşacak mıyız?
Hiç tahmin etmiyorum.
Onu Allah bilir.
Teşekkür ederim.
Biz bilemiyoruz, Allah bilir.
Çok sağ ol.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun ya.
Neden olsun?
Neden olsun, şu baştaki gitsin artık ya.
Diyorlar ki yeni seçimden çıktık, ne masrafı?
Ne alakası var ya? Ciddiyim, ne alakası var? Yani bir de genç nesil şimdi geliyor ya. Yeni 18'e girenler falan var. Yaşlılar bilmiyor hiçbir şey cidden.
Yaşlar da teker teker gidiyor diyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, erken seçim olsun mu?
Hayır, olmasın.
Neden olmasın?
Çünkü daha fazla kaos istemiyoruz. Erken seçimde bir kaos ortamı çünkü. En azından buna alıştık, bu şekilde devam edelim.
Alıştık mı peki?
Evet, alıştık.
Düzelir mi peki bu durumlar? Ekonomik şartlar, kötü gidişat, 4 yıl içinde toparlar mı? Alıştığımıza devam edebilir miyiz?
Yok, 4 yıl içinde toparlaması zor tabii ki ama eninde sonunda toparlayacaktır.
Peki alıştığımıza devam edecek miyiz yoksa artık...
Hayır, tabii ki alıştığımıza devam etmeyeceğiz yani. Değişmesi için bir şeylerin de değişmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Merhaba, erken seçim olsun mu olmasın mı diye soruyorum.
Olmasın kesinlikle. Bıktık seçimlerden.
Sizce erken seçim olmalı mı yoksa olmasın mı?
Yorum yapmayın. Teşekkür ederim.
Olmasın.
Olmasın dedi ablam. Sizce erken seçim olsun mu yoksa olmasın mı?
Teşekkür ederiz. Erken seçime gerek yok ki.
Merhaba, sizce erken seçim olsun mu yoksa gerek yok mu?
Gerek var da olmasını istemem.
Neden?
Fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Değişiklik olduğu zaman gerçek anlamda bir değişiklik olması.
Yani yarın bir seçim olsa iktidar değişikliği olmaz diyorsunuz.
%51 ihtimalle öyle, evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizce erken seçim olsun mu yoksa gerek yok mu?
Acil olması gerekiyor. Evet.
Sizce erken seçim olsun mu yoksa gerek yok mu?
Olsun ama biz yorum yapmıyoruz o kadar.
Sizce erken seçim olsun mu yoksa gerek yok mu?
Bence olmalı.
Neden?
Çünkü hiç iyi değil durumlar gerçekten.
Yarın bir seçim olsa yine iktidar kazanır.
Bence de kazanır. Bunun nedeni neden? Diğer tarafa güvenmiyor insanlar. Güvenmemesinin sebebi de biraz daha HDP'ye yakınlar ya. O yüzden güvenmiyor kimse. Halkımız biraz daha böyle milliyetçi olduğu için milliyetçi tarafı daha ağır basıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce erken seçim olsun mu yoksa gerek yok mu?
Erken seçim olsa ne yapıyor ki, geç olsa ne yapıyor?
Olsun mu olmasın mı?
Aynıyız canım.
Şu mısırı ne kadar aldın?
40 lira, 50 dedi 40'ı aldım.
İyi, güzel indirim yapmışsın.
Ya hiç Canım biz emekliyik, zor geçiniyor.
Düzelir mi bu durumlar teyze?
Yapacak bir şey yok. Kimse bu şeyi pahalılığı durdurmaz.
Niye durduramaz?
Ben anlamıyorum, durduramıyorlar işte. Kimse durdurmuyor.
Pahalılık niye oluyor peki?
Vallahi bilmiyorum. Ben anlamadım canım. Eskiden her şey güzeldi. Aldığımız bir paramızın değeri vardı. Şimdi hiç değeri yok.
Peki şöyle bir soru soracağım. Yarın bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
<laughs> Ben hiç kullanmıyorum canım. Yalan mı söyleyeyim? Kullanmıyorum.
Teşekkür ettik abla.
Bir şey değil canım.
Sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim olması lazım abla.
Şöyle bir soru soracağım sana, başka bir soru. Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Yorumunuz nedir?
Çalışıyorum abla burada, ben beğeniyorum işimi.
Ne kadar kazanıyorsun?
25 bin alıyorum abla.
25 bin alıyorsun. Diyorlar ki biz asgari ücrete çalışıyoruz, asgari ücrete de çalışmayız diyorlar gençler. Demek ki asgari ücretin üstünde de maaşlar varmış.
Var abla.
Kaç saat çalışıyorsun?
10 saat abla.
10 saat çalışıyorsun. Haftada kaç gün?
Haftada 6 gün abla.
Ya Allah kolaylıklar versin.
Sağ ol abla.
Sağ ol.